Tayyip, Müslümanlar izzetlendiriliyorlar mı? Tabii ki çoğu Müslümanlar izzetlendiriliyorlar. İzzetlendirirselerdi çoğu Müslümanlar kendi devletlerinde hiç şüphesiz demokrasi hüküm yapmazlardı. Kendi devletlerinde Allah'ın şeriatına aykırı demokrasilik veyahut da kafirlerin kuyrukları olmazlardı. Tayyip, arkadaşlar izzetlenselerdi dolar veyahut da euroya tapmak için barakallahu fikum, evet oralara gitmezlerdi. Anlaşıldı. İzzetselerdi soğan ekmek gelip hiç şüphesiz ki dinlerini yaşarlardı. Ama ne yazık ki çoğu Müslümanlar evet Müslüman ülkelerinde ne yapıyorlar arkadaşlar? Kafir ülkelerine gitmek için can atıyorlar. Ne yazık ki onlara benzemek için. Tayyip arkadaşlar ne yapıyorlar? Tayyip bütün her şeyi yapıyorlar. Tayyip, taklit etmek için. Onlar yani kötü işlerini taklit etmek için. Evet arkadaşlar ellerinden gelenlerini ardlarına koymuyorlar arkadaşlar. Ne yazık ki evet olay bundan ibaret. Sahabilerle bizim aramızdaki gerçek dini yaşayan kişilerle bizim aramızdaki fark bu. Anlaşıldı? Onlar ahiret adamları, bizler dünya adamlarıyız. Onlar ahiret için yaşayan kişiler. Bizler de evet arkadaşlar karınlarımızı büyütmek için yaşayan kişileriz maalesef. Tabii onlarla farkımız bu. Tabii bizler her şeyden korkarız, herkesten ürperiz, bizi dövecekler, bizi edecekler, biz sakal bırakmayalım, biz emr-i maruf nehy münker yapmayalım, bize herkes bakacak, bize herkes dövecek, bize herkes şey yapacak. Ama Allah Azze ve Celle'nin baktığını düşünmüyorsun yani yedi kat semanın üzerinden sana baktığını düşünmüyorsun. İnsanların gözlerinden korkuyorsun. Anlaşıldı? Emir maruf nehy münker yapmıyorsun. Dininle izzetlenmiyorsun. Ben onlar gibi olayım, ben onlar gibi yaşayayım, ben onlar gibi evet, evet, evet arkadaşlar barakallahu fikum gibi. Anlaşıldı? Ne yazık ki durum böyle.